Arkadaşlar, bugün e, yine Brawl Stars videosuyla tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Bugün on yedi bin beş yüz olacağız. E, şimdi Brawl Stars'ımıza hemen girelim. Bu arada arkadaşlar ben bir iki üç gün önce, hatta bir iki hafta önce e, Lol, Brawl Pass açmıştım. Lola'yı alamamıştım. Ama bu kez Lola'yı aldım. Her şeyi size göstereceğim şimdi. Vakit kaybetmeden hemen yani. Bakın şimdi arkadaşlar. Nerede bakalım Lola? Aha. Lola burada. Aksesuarı sadece var. Şimdi rozetleri bakın şu kadar var. Sonra bakın Brawl Pass'i de göstereyim. Bu arada inşallah e, bu iki yüz altmış olduğumu on jeton verip şu yüz yirmi beş altında savaş kutusunda alacağız. E, bakın gördüğünüz gibi zaten bakın kaçtayım ben. Şu anda bakın bütün hepsini aldım. Ve şu anda ben kırk üçe yaklaşıyorum yani. Hemen videomuza geçelim. İnşallah birinci oluruz. Bismillah. Bence ben Pam'i tercih ettim. Hem jeton açılsın diye. Belki kaybedersek yani Lola ile oynarız. Yani bir maç atarız. Bence ben saklanayım. Dur. Şunu alayım hemen. Saklanayım yani. Beni bulamasın ki hemen e, herkes ölsün. Birinci olsam iyi olur. Tabii bir yükle birinci olabilirsem. Allah, Colette geliyor vallahi. Beni gördü mü? Yok, görmedi. Gör-, ya gördüyse? Bak burada. Allah. Ya öldük. Ne yapalım ben? Bence Lola ile oynayalım. Aha bir kupa verdiler. Tamam, ben Lola ile oynayayım o zaman. Hatta ben bir Pam'le oynayalım yine. Kaybedersek artık Lola'yı alırız. Şimdi. Ben orada Colette olduğunu gördüm ki. Aha Lola. Arkadaş olalım ne olur. O zaman ben de saldırırım. Tamam, kurtuldum. Ah. Ben burada duracağım. Hiç hareket etmeyeceğim. Aa, herkes ölüyor. Şuraya hemen bir girsem kimse görmez. Şurada birisi var mı acaba? Yok herhalde, tamam. Ha bir arada bir dakika şu bir dakika ben şimdi, şimdi size göstereyim.
Eğer eğer Brawl Stars'a girdiyseniz e, dükkana girip bak hem bu emojiyi bak hem bunu bak hem bunu alabilirsiniz. Bu çok güzel. Yılbaşına özel. Hem yılbaşına da az kaldı zaten. Dur gaz gelmese. Şuraya geleyim. Bir de arkadaşlar bu emoji verdi. Bu ne anlama geliyor? Kurabiye kırılmış bak. Koluna bakın bak, kolu kırıldı, gördünüz mü? Çok güzel. dört, dört kişi kalmış. Şuraya bir saklansam ha iyi. Hadi bismillah. Allah. Oh, görmedi Griff. Şu Amber'ı öldürdü mü? Aha. Lan Amber onu öldü. He. O, o Griff'ti doğru. Gri, şey. Neydi onun ismi ya? Unuttum. Amber Lou'yu öldürdü. Ama o gaz geldi. Ya ben bıraktım çünkü zaten öldüreceğini biliyordum. Boş ver. Kaç kupa? altı, tamam. Kaç oldu? Tamam. Devam. Devam. Bu son. üç kupa lazım sonunda. Taktik bilmiyorum ben. Bence direkt yedi yazayım daha iyi ya. Şuraya bir dursam. Heh. Tamam. Şunu alsam mı almasam mı? Alayım ya, görmediler. Ya. Kesin öldüm. Kesin öldüm. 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 Dur şu yükleri. Ya Byron beni bir bırak bırak. Bırak diyor. Lan bıraksanıza. Ya bu Allah'ımı seveyim bak, ne olur şunu öldür, beni öldürme ya. Nereye saklanayım? Şuraya mı saklansın? Ama gaz geliyor. Neyse bekleyek yine de biz. beş. Hadi. Birinci olmaz. Ya birinci olmak zorunda değil. İkinci ya da üçüncü olmam lazım. Dördüncü de olmam. Olamam yani. <laughs> Ölürüm yoksa. Yok ya eksi ya da çok az kupa verir. Bir kupa verse mesela yine olmuyor. En iyisi burası bence. Aha üç kişi kaldı. Bak ben şimdi iki kişi kalsın zaten her zaman saldıracağım biliyorsunuz. Bak bir daha bir de bu iki emojiyi veriyor zaten. Bir de bu <laughs> bu var bende. Aa, ben niye çıktım? Neyse ya boş ver. Zaten aman Byron kaç yük lan? Kaç yük? Aha. Şuna bir kere vursana lan. Ne olur o yükler benim olsun ne olur.
Şunu zorlayalım. Öldür öldür öldür. Ah, birinci olacağım herhalde. Dur. Aga be. Neyse. Tamam. Kaç dakika olmuş? Altı mı? Oha. Çok acayip. Ve çok içinde bence ben Y'de yazayım ya. Direkt. Başka bir kod bilmiyorum. Rozetmen yazayım, tamam. Değiştirek. Değişik Rozetmen yazak o zaman. Hadi. Heh. Rozetmen mi yazsak? Bir de Rozetmenle Rozetmen. Tamam, bu bir. iki. üç. Tamam, uzun zamandır karakter bu arada çıkmıyordu. Çıkarsa bir el oynarız. D Y'de üç kere. bir. iki. üç. Tamam. Şimdi ay burada değildi. üç kere zıplasın. Bismillahirrahmanirrahim. bir. iki. üç. Aga be. Neyse. Ee, görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, görüşmek üzere. Hafta sonunuz kutlu olsun. Bay bay. Görüşmek üzere.